Merhaba arkadaşlar, yine derslerimize devam ediyoruz. Bir, bir buçuk aydır bilgisayarsızdım, o yüzden ders veremedim. Bugün yine ders vermeye devam ediyorum. Ekranda görmüş olduğunuz tasarımı göstereceğim arkadaşlar, nasıl yapılıyor. Biraz uğraş isteyen bir tasarım. İlk olarak yeni bir sayfa açalım, İstediğimiz büyüklükte. Sonra arkadaşlar şu kenar boşluklarını 0 diyelim. Şu şekilde. Ayarladıktan sonra arkadaşlar şimdi arka planımızı ilk olarak bir hazırlayalım. Buna gradient geçiş verelim arkadaşlar. Şu şekilde. Swatch panelinden şu renkleri seçerek. Şimdi arkadaşlar şu kısımda bu aracımızı seçtikten sonra boş bir yere bir sefer tıklıyoruz. Sol tuşa tıklıyoruz. Şimdi burada karelerin genişliği ve yüksekliği var. Bunu mesela 100 100 verelim. Yatay ve dikey olarak kaç kare olsun diye 6, 5 fark etmez. İstediğiniz gibi verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu kaldıralım. Şu şekilde tekrar kendi elimizle çizelim. Çizdikten sonra arkadaşlar buna kontür vereceğiz. Koyu bir renk verelim şu şekilde. Yani kalınlığını da ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde. Yani biraz kibar dursun. Şu şekilde olsun. Şimdi hepsini seçiyorum. Bunları kilitleyeceğim arkadaşlar. Lock diyorum. Selection diyorum. Görmüş olduğunuz gibi kilitledim. Hiçbir şekilde işlem yapamıyorum üstünde. Şimdi gelelim okumuzu yapmaya arkadaşlar. Rectangle Tool aracımı seçtim. Bu şekilde yaptım. Buna renk verelim. Dolgu rengimizi de kaldıralım. Sonra arkadaşlar burada Polygon Tool aracım var. Onu seçiyorum. Bakın ilk seçmiş olduğunuzda bu gibi gelebilir. Aşağı yön tuşuna basarak şu şekilde üçgeni elde edebilirsiniz. Bunu biraz küçültelim tabi. Şu şekilde Shift tuşuna basarak da döndürelim. Hepsini seçelim arkadaşlar. Align sekmesine gelelim. Align to yazıyor burada. Şu seçenek işaretli olsun. Align to Selection. Şuna tıklıyorum arkadaşlar. Ortalıya. Tabi bu ortalı olduğu için belli olmadı. Mesela şu şekilde olsun. Görmüş olduğunuz gibi ortaladı. Şimdi buna Pathfinder'a gelelim. Buradan birleştirme yapalım arkadaşlar. Sembole gelelim arkadaşlar. Şekilde okum atıyorum arkadaşlar. Seçeneği kaldırıyorum. Grafik diyorum. İsim veriyorum arkadaşlar. Bu şekilde işaretle. OK diyorum ve bunu siliyorum. Buradan yine Rectangle Tool aracımı seçiyorum.
Bu şekilde olsun arkadaşlar. Fazla büyük olmasın. Revolve'ye geliyorum arkadaşlar. Effect 3D Revolve. Preview diyorum. Ön izleme yap yani. Buradan kaplama vereceğiz arkadaşlar. Şu ön yüzüne, yuvarlak kısmına şimdi göreceksiniz. Görmüş olduğunuz bu kısma bu okumuzu yerleştireceğiz. Şu seçeneğe tıklıyorum arkadaşlar. Ve okumu şu şekilde döndürebilirim. Bu şekilde. Okum arkadaşlar şu şekilde dışarı taşmasın. Yoksa görmüş olduğunuz gibi bozuk gözüküyor şekil. Bu şekilde orantılı bir şekilde dursun. Şimdi ok diyorum. Yine ok diyorum. Option'a geliyorum arkadaşlar. Şu seçeneğe tıklıyorum. Ungroup yapıyorum arkadaşlar bunları. Bu şekilde ungroup yaptıktan sonra nesnem seçili halde Shift tuşuna basarak şekilde döndürdüm. Buradan Direct Selection Tool aracımı seçtim. Şimdi bunun rengini değiştirelim arkadaşlar. Bu şekilde renk verelim. Verdikten sonra bunu kopyalayacağız arkadaşlar. Bu şekilde Shift tuşuna basarak iki nesnemi de seçtim. Ctrl C, Ctrl F yani ön kısma kopyala. Şimdi aşağı yön tuşuma basıyorum şu şekilde arkadaşlar. Basıyorum. Bastım. Bu kadar. Bu şekilde ayarlı dursun arkadaşlar. Şimdi rengini değiştirelim yine bunun. Aynı olmasın tabi. Bunun da rengini değiştirelim. Şimdi arkadaşlar bu şu nesnemi arkadaşlar arka kısmı atmam lazım. Send backward diyorum. Bir arka kısmı at. Bu şekilde. Bunu da aynı bu şekilde. Bu görüntüyü elde edin arkadaşlar. Şimdi şu kısma yaklaşalım. İlk olarak şu şekilde bir inceleyelim şeklimi. Tamam. Şimdi şu kısma yaklaştıktan sonra arkadaşlar burada Pen Tool aracımın altında Add Another Point Tool yani bağlantı noktası ekleme aracı. Şu kısma bağlantı noktası ekledim. Şimdi Direct Selection Tool aracım seçili. Noktamı seçiyorum. Bu şekilde getiriyorum. Bu şekilde yaptım. Yine bu kısma da aynı şekilde arkadaşlar. Yaptıktan sonra arkadaşlar uzaklaşıyorum şeklimden. Yüzdelik görünümünü aldım. Şimdi renklendirmesini yapacağız arkadaşlar. Renklendirmesini yapmadan önce Pen Tool aracımızı seçiyoruz. Dolgu rengim none. Buradan dış çizgi kalınlığımı farklı bir renkte olsun arkadaşlar. Bunu yapalım arkadaşlar. Kalınlık olarak 1 punto dedim. Şu şekilde arkadaşlar.
Bu olmadı. Bu şekilde yapmam lazım. Bu şekilde ayarlayın arkadaşlar. Sonra bu çizgimi ve bu nesnemi seçiyorum. Pathfinder'da şu Divide aracı var arkadaşlar. Yaprak çizimini de göstermiştim herhalde. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi bu mavi şekil ikiye bölündü. Şimdi renklendirmesine başlayalım. Buradan gradient geçişi vereceğiz arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar oluşturmuş olduğum gradientimi kaydetmem lazım. Şuradan. OK diyorum. Görmüş olduğunuz gibi buraya geldi. Şimdi şu nesnemi seçiyorum. Bu oluşturmuş olduğum gradient'e tıkladım. Bunu açı değeriyle oynayabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde bir bakalım. Böyle iyi. Şimdi arkadaşlar şu iki nesnemi seçmem lazım. Direct Selection Tool aracıyla şu şekilde yapalım. Seçtikten sonra arkadaşlar <clears throat> Option'den burada Path aracım var arkadaşlar. Offset Path diyorum. Preview diyorum arkadaşlar. Bu şekilde olmaz. Eksi değerinde 2 diyelim. Veya 3 diyelim. Tamam, böyle olsun arkadaşlar. Bu şekilde rengini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben fazla uzamaması için uğraşmıyorum. Şimdi bu şu kısmına da aynı şekilde yapalım. Pen tool aracım seçili. Buradan dış çizgini şu şekilde yapmam lazım. Rastgele seçeyim şimdi. Yine aynı şekilde. Nesnem ikiye bölündü. Ama ön kısma geldi. Arrange diyorum. Send backward diyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi renklendirmesini yapacağım. Burada nasıl yapmışız arkadaşlar renklendirmesini? Şu kısımla şu kısım birbirine benziyor yani. Renk tonları aynı. Bunu da aynı şekilde yapalım ama gradient açılarıyla oynayalım tabi. Bu şekilde. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi bu kısma da aynı şekilde şu şekilde x'ini seçelim. Path diyorum. Offset path aynı değerde. Bu sefer şu şekilde olsun arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Şu kısım beyaz. Şu kısım da beyaz. Yaptım arkadaşlar.
Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim şu kısımları renklendirmesine. Bakalım resmimize. Direct Selection Tool aracımla seçeyim arkadaşlar ben bunu. Öyle daha rahat olur. Sonra şu kısmını Shift tuşuna basarak seçiyoruz tabi. Bunu da unutmayalım. Şu şekilde renklendirmesini yapacağım şimdi arkadaşlar. Bu şekilde renklendirdim arkadaşlar. Şimdi hepsini seçiyorum. Grupluyorum. Bu şekilde büyütebilirsiniz de küçültebilirsiniz de arkadaşlar. Şimdi dünya şu resimde görmüş olduğunuz dünyayı yapacağız arkadaşlar. Bu bir köşede dursun. Bu şekilde uzaklaşayım ben. Burada elips tool aracım var arkadaşlar. Onu seçtim. Shift alt tuşuna basarak şu şekilde yapıyorum. Dolgu rengim none. Kontür rengim şu şekilde bir şey olsun şimdilik. Şunu siliyorum arkadaşlar. Sol taraftan seçiyorum. Şu resmimizi alalım arkadaşlar köşeye. Bu şekilde sildim arkadaşlar. Böyle olacak. Şuradan efektten 3D Revolve diyorum arkadaşlar. Preview diyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu yapmayı unuttuk. Çizgilerini yapmayı unuttuk. Bunun için yine bunu kullanacağız. Bu sefer biraz farklı olsun tabi. Bu şekilde genişliği. Bu şekilde olsun. Şu şekilde. Dış çizgi kalınlığım arkadaşlar. Bunun dairemiz hangi renk olacak? O renge yakın bir renk yapalım. Mesela ilk olarak şunun rengini bir ayarlayalım. O renge yakın bir renk yapacağız. Mesela bu şekilde. Bu şekilde bir renk yaptım arkadaşlar. Şimdi ben bunu sembol olarak kaydediyorum. Yine aynı şekilde grafik. İsim versek de olur, vermesek de olur. Fark etmez. Şimdi revolve özelliğini verelim. Efekt diyelim. 3D Revolve Preview diyorum arkadaşlar. Buradan bu kısımda ayarlarıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela biraz daha düzgün görüntü elde edebilirsiniz. Bu şekilde. Buradan kaplama özelliğini verelim arkadaşlar. Madem.
Bu şekilde seçtim. Scale to fit diyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Bakalım. Bu şekilde iyi arkadaşlar. OK diyorum. Şimdi dünyamı biraz ufaltabilirim de küçültebilirim de arkadaşlar. Şu okumuza bağlı. Şimdi arkadaşlar şu nesneme yaklaşıyorum. Şu şekilde. Bilgisayar biraz kastı arkadaşlar da. Şimdi yine tekrar ungroup yapalım bunları. Şu şekilde okumu seçiyorum arkadaşlar. Şimdi şu kısmını ön kısma getireceğiz. O yüzden Direct Selection Tool aracımı kullanmamda fayda var. Biraz da yaklaşsam iyi olacak. Bu şekilde Arrange diyorum. Bring to front diyorum. Olmadı. Şu şekilde. Şu nesnemi de öne getireceğim arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde ayarlayacağız. Gayet basit zaten. Şimdi arkadaşlar bu okumu kopyalıyorum. Yüzdelik görünümünde çalışsak iyi olur arkadaşlar. Şu şekilde döndüreyim. Şimdi bu kısımlarını arka kısmı açacağız arkadaşlar. Bilgisayar bayağı kastı. Şu şekilde nesnemi seçiyorum arkadaşlar. Şu kısmımı Shift'e basarak seçiyorum tabi bunları. Send to back diyorum. Bu olmadı. Şu şekilde bring forward diyorum. Bakayım. Tamamdır arkadaşlar, bu şekilde. Şimdilik yüzdelik görünümüne geçelim.
Görüntüde bir bozulma oldu arkadaşlar. Neyden oldu anlamadım. Bu şekilde. Tabi dünya ile birlikte seçtiğimiz için ondan olmuş. Bu şekilde kalsın arkadaşlar. Dünyamızı ufaltalım biraz. Şimdi de oklarımız şu şekilde. Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi uğraşarak daha da iyi bir şekilde yapabilirsiniz. Kolay gelsin.